Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf matematik dersi dördüncü ünitede cebirsel ifadeleri işleyeceğiz. Yepyeni bir konu, yepyeni bir başlık. Peki neler öğreneceğiz biz bu başlıkta? Şimdi neler öğrenecekmişiz? Sözel olarak verilen bir duruma uygun cebirsel ifade ve verilen bir cebirsel ifadeye uygun durum yazacağız. Yani bize cebirsel ifade, sözel bir ya da bir problem verecekler. Biz onun için uygun cebirsel ifadeyi yazacağız. Ya da cebirsel ifade verdiklerinde ona uygun problemi yazacağız. Diğer taraftan cebirsel ifadenin değerini değişkenin alacağı farklı doğal sayı değerleri için hesaplayacağız. Bir de basit cebirsel ifadeleri açıklayacağız. Bakalım neymiş? Şimdi en az bir değişken içeren ve e, değişken ve işlem içeren e, ifadelere cebirsel ifadeler deniyormuş. Yani içinde işlemler olacak ve bilinmeyenler, değişkenler olacak. Cebirsel ifadelerde toplam veya çıkarmayla ayrılan, çıkarmayla olacakmış, daha olmuş. Ayrılan her bir bölüme terim denirmiş. Yeni yeni kavramlar. Şimdi bir cebirsel ifade kavramı var, bir yeni terim kavramı var. Şimdi o zaman neymiş bunlar? Bir bakalım, muhtemelen arka sayfamızda var. İçinde bilinmeyen var farkındaysanız ve toplama çıkarma işlemi var. Bir tane işlem var. Bunun adı cebirsel ifade. İfade. Buradaki şu A'ya değişken, buna da ne diyoruz? Sabit sayı diyoruz. Bakın ne diyor? Cebirsel ifadelerde sayıları temsil etmek için kullanılan harflere değişken. Yani bu aslında bir sayı temsil ediyor ama hangi sayıyı temsil ettiğini henüz bilemediğimiz için biz ya da problemi, bize sunulan problemde bununla ilgili hiçbir fikrimiz olmadığı için ne yapıyoruz? Onun yerine, bilmediğimiz sayının yerine bir tane değişken kullanıyoruz. O değişken ilerleyen zamanlarda ne yapacak? Bize o bilmediğimiz sayıyı yerine alacak ya da o, o sayıyı bulmamıza yardımcı olacak. Peki sabit terim denir diyor. Sabit terim ne? Yanında hiç bilinmeyen olmayan terimlere sabit terim diyoruz. Şimdi bakalım. Şimdi bize bir ifade vermişler. üç x artı yedi artı beş y eksi üç a cebirsel ifadesi için aşağıdaki istenenleri yazalım. Terim sayısı. Hatırlayalım hemen. Neydi terim sayısı? Diyordu ki e, toplama ya da çıkarmayla ayrılan her bir bölüme terim denir. O zaman şimdi başlıyorum. Buraya kadar toplama işlemine kadar geldim. Birinci terim. Tabi sırayla saydığımız için birinci diyoruz. Bir toplamadan diğer toplamaya geldim, ikinci terim. Bir toplamadan bir sonraki işlem çıkarmaymış. Ona geldim bakın, üçüncü terim. Ve buradan aldım bitirdim dördüncü terim. Peki kaç tane terim varmış arkadaşlar? Dört terim varmış.
Peki sabit sayısı, yani diyor ki teriminizde, pardon cebirsel ifadenizde yanında değişken olmayan terimi verin. Yani bu yedi. Değişkenler, yani siz bu cebirsel ifadede hangi en kaba tabirle harfleri kullandınız? Hangi ne, e, sembolleri kullandınız? Şimdi bakın neyi kullanmışız? X'i kullandık. Ne var bakın? Y var. Y'yi kullandık. Ne var burada? A var diyoruz. Şuraya araya da virgülümüzü koyalım. Şimdi bakalım. Değişkenin başındaki çarpım olarak yazılan sayıya katsayı denir. Hatırlarsanız biz artık e, çarpma işlemi için şunu kullanmıyorduk. Neden? Çünkü cebirsel ifadelere geçtiğimizde bakın buradaki x ile bu çarpı karışıyor. Bu çarpının yerine önceki videolarımızı hatırlayın, ne kullanıyorduk? Hep nokta kullanıyorduk. Ama şimdi cebirsel ifadelere geldiğimizde görüntüyle ilgili kargaşa yaratmaması için ne yapmıyoruz? Bu noktayı da kullanmıyoruz. Hani aralarında hiçbir şey yoksa artık onlar çarpım durumundaki ifadelerdir bizim için diyoruz. Şimdi bakıyorum. Bu cebir, e, bu harfin yanındaki sayı aralarında hiçbir şey yokmuş gibi ama çok büyük bir aşkla demeyelim, çarpma işlemiyle birbirine bağlanan şu iki ifadenin şu sayısı onun katsayısı aslında. Doğru mudur? Bu katsayısı kaç bunun? üç. Burada B'nin katsayısı kaç? Aynı şekilde dört. Şimdi bakın burada X'in katsayısı iki. E burada hiçbir şey yazmıyor. Hiçbir şey yazmadığı zaman biz ne diyeceğiz? Katsayısı hiçbir şeydir demeyeceğiz. Onun yerine ne diyeceğiz? Çarpmanın etkisiz elemanı ne? bir. Hiçbir şey yazmıyorsa, hiçbir sayı yazmıyorsa katsayı birdir. Bunu unutmayalım. Şimdi buraya geldim. Notlar ala ala örneklerimizi bitireceğiz şimdi. beşin önündeki sayı, pardon x'in önündeki sayı beş. Y'nin önündeki sayı iki. Ama katsayılar, burada yine cız dikkat edeceğiz. Hemen not alalım. Katsayılar işaretleri, hatta önündeki diyelim, deki işaretlerle alınırlar. E ne demek bu? Yani y'nin katsayısı size kaç desem iki değil, eksi iki demelisiniz arkadaşlar. Yani katsayılara ne yapıyoruz? Mutlaka işaretlerle dikkat ediyoruz. Peki minicik bir şey soralım. Mesela bakalım kalemimizi değiştirelim.
Ben size üç x artı beşteki katsayıları söyleyin dediğimde bana x'in katsayısı için üç dersiniz, adım kadar eminim. Bu sabit sayı olduğu için. Sabit sayılar aynı zamanda katsayıdır arkadaşlar. Yani sabit terimin katsayısı ne dediğimde sizin o aynı sayıyı tekrar söylemeniz lazım. Sabit terim aynı zamanda nedir? Katsayıdır. Kalem bile dayanamadı. Bitti vay be diyerek. Sabit terim aynı zamanda katsayıdır. Karşımıza bu şekilde çıkacak. Şimdi devam edelim. Bir sayı ile bir değişken çarpılırken genellikle sayı daha önce yazılır. Yani matematikte yazılı olmayan kurallar vardır arkadaşlar. Genellikle sayıyı öne yazarız. Yani hiçbir zaman x beş demeyiz biz. Araba markası gibi zaten o ne öyle. O zaman aklınıza başka şeyler gelir. Biz ne deriz? beş x deriz. deriz. E, x eksi iki demeyiz zaten, bu çıkarma gibi böyle de yapsak. Biz onun yerine ne deriz? Eksi iki x deriz. Anlatabildim değil mi? Yani sayılar her zaman daha önce yazılacak. Genellikle diyoruz ama biz hep daha önce yazıyoruz. Bir sayı ile bir değişken çarpılırken bakın biraz önce söylediğim şeyi burada not olarak yazmışız. Çarpım sembolü kullanılmaz. Aralarına hiçbir şey koymayız. Yani biraz önceki beş x'te aralarında hiçbir şey olmadığında aklınıza gelecek olan şey ne? Çarpım var burada demelisiniz. Yani bir sayı ile bir değişken arasında çarpma işlemini koymuyoruz. Ama aramızda artık bunun çarpma işlemi olduğunu biliyoruz. Daha sonra ne demişiz? Bir değişken ile bir sayı çarpılırken genellikle bir yazılmaz. Bir sayısı çarpılırken genellikle bir yazılmaz. Yani bir x demeyiz. X deriz onun yerine. bir a demeyiz. A deriz onun yerine, bir tık daha kolaydır söylemesi. Şimdi cebirsel ifadelerle ilgili ön bilgiyi verdik. Peki biz cebirsel ifadeleri nasıl kuruyoruz acaba? Ne diyor başlığımız? Sözel olarak verilen duruma uygun cebirsel ifadeyi ve verilen cebirsel ifadeye uygun sözel durumu yazma. Tam bir yazalım. Şimdi ilk önce nasıl başlıyoruz? Örnekle başlıyoruz. Neden? Çünkü bunun için anlatılacak çılgınca bir bilgiler kutusu yok bizde. Ne yapıyoruz? Ben cebirsel ifadeleri anlatırken hep de diyorum ki soruda size mesela bunu okuyalım. Bir sayının beş fazlası. Hangi sayının?
Ne bileyim ben. Bir sayının işte. İçten içe bu cevabı veriyorsanız o bir sayının dediği yere bir değişken koyuyorsunuz. Ben X'i seçtim ama A'yı seçebilirsiniz. B'yi seçebilirsiniz. Aklınıza gelebilecek bütün harfleri kullanabilirsiniz. Adı üstünde değişken. Ama artık e, şekilleri bilmediğimiz şeyler yerine şekilleri e, kullanmak ya da işte çiçek sembolleri gibi sembolleri kullanmak geride kaldı. Onun yerine ne yapıyoruz artık? Harf kullanıyoruz. Bir sayının beş fazlası. Fazla demek toplama işlemi demek. Artı beş dedim. <coughs> Pardon. Bir sayının iki katı. Kat demek çarpmak demek. iki çarpı A. Noktayı koydum ama koymasam da olur. Zaten koymadan yazmak en güzeli. Bir sayının x üç eksiğinin eksilt diyor. üç katı. Hmm, şimdi arkadaşlar buraya tutar çarpı üç yazarsanız işlem önceliği sebebiyle bu ikisi çarpılır. Halbuki sizden istediği şey ne? İlk önce üç çıkartmanız. O zaman mutlaka parantez kullanmanız gerekecek. Önce parantez size ne yaptırır? Çıkarma işlemini yaptırır. Daha sonra çarpma. E, öğretmenim hani sayı arkadaydı. Tabii ki arkayı yazacağım. En başta yazarken daha rahat görün diye o şekilde yazdım. O devam ediyorum. Bir sayının sayı iki katının bir eksiği. Çarpma zaten öncelikli, parantez kullanmalı mıyız? Gerek yok. Kullanırsak yanlış mı? Hayır, yanlış değil ama gerek yok. Tercih tamamen sizin. Önce çarpma zaten yapılacak. Çıkarmaya göre öncelikli. Daha sonra toplama çıkarma yapılacak. Bir sayının üçte birinin, bir sayının üçte birinin beş fazlası. Değil mi? üç ile bir ile çarp, bir bölü üç ile çarptık, sonra da beş ekledik. Kısa kenarı beş santim olan dikdörtgenin çevre uzunluğu. Hemen kenara mintir minnak bir dikdörtgen çizelim. Kısa kenarı beş birim, uzun kenarı ne kadar? Ne bileyim ben. O zaman burası da x kadar, burası da beş kadar. Bir tane x burada, bir tane x burada, iki tane x var elimde. Artı on. Defne'den altı yaş büyük olan Arda'nın yaşı. Şimdi burada Arda'nın yaşı sizin açını, sizin için çıkış aşaması olacak. Arda'nın yaşı ne? Ne bileyim ben ne? O zaman Arda x yaşında olsun. Aa, Arda x yaşında olur mu? Defne küçük burada. Çıkış aşamamız neresi? Defne. Ters söyledim. Defne x yaşında olsun. Arda ondan altı yaş büyükse Arda yani x artı altı yaşında olacak.
Bir eşkenar üçgenin çevresi. Hepiniz eşkenar üçgenin üç kenarı eşit olan üçgen olduğunu biliyorsunuz. Çevresine üç tane A, üç A. Bir sayının karesinin sayı x. Karesi üzeri iki, bir fazlası artı birmiş diyorum. Devam edelim. Bir cebirsel ifadede aynı değişkeni bulunduran terimlerdeki değişkenlerin kuvvetleri de aynı ise bu terimlere benzer terimler denir. Peki ne demek istemiş şair burada? Şunu diyor. Bak burada x kare var, burada da x var ya, bunlar benzer değiller diyor. Çünkü bu x kare, bu da x. Ama senin için hangileri benzer arkadaşım biliyor musun diyor. Mesela bu, bu, bakıyorum yok başka. Bunlar benzer diyor. Sonra hangileri benzer biliyor musun diyor. Y eksi üç y ile benzer. Çünkü diyor değişkenlerin görüntüleri, kuvvetleri, her şeyleri aynı diyor. <clears throat> Şimdi bakalım. Ne yapacağız? Şimdi bize verilen şeye, cümlelere, problemlere uygun cebirsel ifadeyi yazacağız. Bir okuyalım. Bir kırtasiyeci sattığı keçeli kalemlerin satış fiyatını alış fiyatının dört fazlasının iki katının üç lira eksiği olarak belirlemiş. Peki, kalemlerin satış fiyatını gösteren cebirsel ifadeyi yazalım. Şimdi burada başlangıcımız ne? Alış fiyatı. Alışına x diyelim. İsterseniz A da diyebilirsiniz. Alış fiyatının dört lira fazlasının, ay A isterseniz A diyebilirsiniz deyip A yazacaktım. X artı dört. Sonra iki katının, buradayım, iki ile çarptım. üç lira eksiği. Bu ne? Bu da satış oldu. Ne geldi? Alışa x dedim. dört fazlasının iki katının üç eksiği. Bu bizim satış fiyatımızı gösteren cebirsel ifadeymiş. Şimdi burada ne diyor? Yazdığımız cebirsel ifade yardımıyla. He, e, alayım ben o cebirsel ifadeyi buraya. Satış fiyatını gösteren cebirsel ifade neydi? iki çarpı x artı dört eksi üçtü. Diyor ki alış fiyatı dört lira ve yedi lira olan kalemler kaç liraya satılır? Bakın şu anda bilem, bilmediğimiz sayı, hani o değişkenimiz vardı ya, alış, ona x demiştik ya, ona değerler verip sonucu hesaplayacağız. Peki hesaplayalım. X eşittir dört için. Bakalım. iki çarpı dört artı dört eksi üç. iki çarpı sekiz eksi üç. on altı, on üç T L'ymiş satış fiyatı.
Peki x yedi liraysa ne kadar olacak satış fiyatı? iki çarpı yedi artı dört eksi üç. Buradan iki çarpı on bir eksi üç, yirmi iki eksi üç, on T L satış fiyatıymış diyeceğiz. Ne yapıyorum? Değişkenler yerine yazdığım farklı değerler ne oluyor? Bana farklı satış fiyatları veriyor mutlaka. Şimdi bakalım. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde dolduralım. Yine farklı değerler için farklı hesaplamalar yapacağız. Cebirsel ifademiz üç a artı beş. Değişkene vereceğimiz değerler a yerine iki yaz diyor. Peki yazalım. üç çarpı iki artı beş olsun. Yani altı artı beşten on bir olsun diyor. Peki a yerine bir de sıfır yaz diyor. üç çarpı sıfır artı beşten bu da beş gelsin diyor. Buraya geldim. B yerine üç yaz diyor. beş çarpı üç artı iki eksi üç. yirmi beş eksi üç yirmi iki. beş çarpı dört artı iki eksi üç. altı kere beş otuz. üç çıkarttım. yirmi yedi gelir diyorum. Şimdi buraya geldim. K kare eksi üç, dört ve beş için hesapla. Peki dördün karesi eksi üç, on altı, on üç, dördün karesi değil çünkü o beşin karesi. beşin karesi eksi üç. Ne yaptı? yirmi beş eksi üçten yirmi iki geldi cebirsel ifademizin değeri. Yani değişken değiştikçe ne oldu? İfademizin değeri de değişti. Şimdi daha tersine döndürdük. Ne diyor? Verdiğimiz cebirsel ifadelere uygun sözel ifadeleri yazalım. Peki yazalım. Biraz önceki Arda ve Defne'den yola çıkalım. Arda'nın yaşı ya da Arda'nın yaşı öyle mi diyelim? Arda'nın yaşı Defne'nin yaşının, tabi bunlar hep büyük harf, burada kesme işareti var. Yaşının üç bölü dört katının beş fazlasıdır. Buna uygun cebirsel ifade de budur diyebilir miyiz? Bence deriz. Peki istersek bunların hepsini bir sayının diye başlayarak da cebirsel ifadelere dönüştürebiliriz. Mesela bir bahçedeki, bir bahçedeki zeytin ağaçları, zeytin ağaçları, ee, ne diyelim? Neylerin olsun? Limon ağaçlarının ağaçlarının iki katından üç eksiktir diyebiliriz. Bunu gösteren cebirsel ifade bu olabilir. Mesela diyelim ki Umut Öncül Akademi'de Akademi'de kadın öğretmenler, cinsiyet ayrımı yapalım şu anda. Öğretmenler, erkek öğretmenlerin sayısından, sayısının üç fazlasının dört katının beş eksiğidir. Üf. Değil mi? Bu da ona uygun bir cebirsel ifade. Gülen surat çizmeye çalıştım ama oka benzedi. Evet. Şu oktan hiçbir farkı yok. Bu daha çok gülen surata benziyor. O zaman bunu da bir klasikle bitirelim. Bir sayının, bir sayının on fazlasının altıda beşi ya da beş bölü altı katı, altıda beş katı ne isterseniz beş bölü altı katını gösteren cebirsel ifadedir diyorum. Şimdi eşitliklerde kullandığımız özel durumlar var. Sayılarda bunu yapıyoruz ama acaba burada da yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. Mesela ne diyor? Pay, payları eşit olan rasyonel sayıları tek paydada yazıyoruz değil mi biz? İşlem kolaylığı olsun diye. Ya da bazen tek paydada verilmiş olan bir ifadeyi alıyoruz. Rasyonel ifadeyi şöyle parçalayarak yazıyoruz. Doğru olduğu sürece aynı şeyleri cebirsel ifadede de kullanabilirsiniz diyor bu bize. Yani ben bunu alırım. üç artı c bölü beş. Ya da bunu alırım toplama şeklinde verilmişse dört bölü yedi artı x bölü yedi olarak yazabilirim. Bana hiçbir şey engel değil diyor. Aynı şeyi çarpma için de yapabilirsin diyor. iki bölü üç, iki bölü yedi çarpı üç, iki bölü, iki çarpı üç bölü yedidir. Ya da iki çarpı üç bölü yedi. Çünkü bunların aslında ne var arkadaşlar? Paydalarında birler var değil mi? Burada bir tane bir, bunları böyle ayrı ayrı yazıyoruz. Peki aynısını burada da yazabiliriz. Yani bir bölü üç çarpı x dediğiniz şey x bölü üç, iki y bölü beş dediğiniz şey iki bölü beş çarpı y. Bunu da eğer tersinden üç a bölü yedi olarak yazabilirsiniz isterseniz. Şimdi buraya geldim. E bu özelliğin üstüne hangileri doğrudur diye sormayalım mı? Tabii ki de soralım. Hangilerini doğru kullanmışız acaba? Bir bakalım şimdi. A artı B bölü dokuz. Şimdi ne dedik? Paydalar aynı kalması koşuluyla parçalayabiliriz. Burada paydaları hızlarını alamayıp kalın tarafa açınca olmadı tabii. Hızlarını alamayıp çok fazla parçalamışlar. Bu yanlış. Bu ne olmuş? Bak payda hep aynı kalmış. Bunu iki x bölü beş, üç y bölü beş. Doğru.
Ne yapmış? Burada katsayı yoksa görünmez bir vardı hatırlıyorsunuz. Doğru parçalamış. Buraya gelmiş. X, x bölü beş, y bölü beş, x artı y bölü on. Yok artık. Daha neler? Bu ne? Yanlış. Neden? Çünkü paydası beş olacaktı dedik. Şimdi buraya geldik. Peki bir de modelleyelim. Modellemeyelim mi? Neyimiz eksik? Şimdi aşağıda modelleri verilen cebirsel ifadeleri yazınız. Aksi ya da özel bir durum belirtilmediği sürece işaretler her zaman artı modellemede. Şimdi bakın bir, iki, üç tane x var. üç x, bir, iki, üç, dört var. Artı dörtmüş. Buraya geldim. bir, iki tane x var. bir, iki, üç tane y var. iki x artı üç y'ymiş. bir tane a var. üç tane birlik varmış dedik. Şimdi bir düzden bir tersten, bir düzden bir tersten mutlaka yapacağız değil mi? Ne diyor? Aşağıda verilen cebirsel ifadeleri modelleyelim. Modelleyerek yazalım. Şimdi mesela B'yi kare temsil etsin. Bu B'yi göstersin. Bakın eksi üç diyor. He. Bu model için ya da bu cebirsel ifade için üçgende eksi biri göstersin. O zaman eksi birlerden üç tane var. B'lerden iki tane var. Yani kare, kare, üçgen, üçgen, üçgen diyorum. Buraya geldim. Yuvarlak şekilde benziyor. A'yı göstersin. Dikdörtgen. İstediğiniz gibi modelleme yapabilirsiniz sayılar ve harflerle ilgili. Her şey tamamen size ait. Özgürsünüz bu konuda. A, yuvarlak A'yı dikdörtgen biri göstersin dedik. Bir tane A var, bir tane yuvarlak. Bir de bir var, bir tane, hani iki olsaydı iki tane olacaktı. Bir yuvarlak, bir kareymiş dedik. Evet, cebirsel ifadeler videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.